İnovasyon fikir değil, burada bir kere anlaşalım. Bilinç seviyesidir. İnovasyon nedir? Mutlaka biliyorsunuzdur. Yeni bir fikir değil, yeni bir bilinç seviyesidir. İnovasyon evet bakış açısıdır. Çünkü aynı zihinle farklı sonuçlar üretemezsiniz. Aynı bilinçle ancak aynı hayatları devam ettirirsiniz. İnovasyon mentörlüğü sana ne yapacağını söylemek değildir. Potansiyelini kullanmanı engelleyen bilinçaltı kilitlerini çözmektir. Strateji üst zihinle başlar ama eğer bilinçaltın dönüşmemişse o stratejileri durdurur. Bilinç gelişimi genellikle yok sayılıyor. Oysa inovasyonu asıl engelleyen fark edilememiş korkular ve kalıplardır. Yani görünmeyen engeller. Ben inovasyon mentörlüğünü bilinçaltı seviyede yapıyorum. Çünkü potansiyel orada kilitli. Bilinçaltı açılır, yaratıcılık akar. Bu sayede netlik, cesaret, yaratıcılık ve gerçek üretim ve liderlik başlar. Potansiyelini gerçekten yaşamak istiyor musun? Beni takip etmeye devam et. İnovasyon bilincini birlikte inşa edebiliriz. Sevgiyle kal.